Bence bugüne kadar kullandığım en şık akıllı saat olan Huawei Watch G T üç ile ilgili deneyimlerimi bu videoda paylaşacağım. Şimdi tabii ki tasarım konusunda renkler ve zevkler değişir arkadaşlar. Sizler farklı düşünüyor olabilirsiniz ama eğer klasik saat görünümünü seviyorsanız bence Watch G T üç gerçekten piyasada bulunan en şık akıllı saatlerden bir tanesi. Benim de şahsi olarak bugüne kadar kullandığım modeller arasında tasarımsal açıdan en çok beğendiğim akıllı saat oldu. Niye böyle söylüyorum? Birincisi paslanmaz çelik bir kadrandan söz ediyoruz ve benim kullandığım modelde görebileceğiniz gibi metal bir kordon var. Bence hem spor giyindiğinizde de gayet güzel görünüyor ama eğer özellikle böyle kurumsal hayatta olan işte smart casual dedikleri bir tık daha böyle ciddi, daha böyle kurumsal bir giyiminiz varsa o zaman çok çok daha iyi bir uyum sağlıyor. Bu arada dediğim gibi bendeki metal kordonlu modeli ama tercih ederseniz deri kayışlı olan modeli de var. İki farklı sürümü var. Boyut anlamında kırk altı milimetre ve kırk iki milimetre olarak siz benim elimde bugün kırk altı milimetre olan daha büyük versiyonunu görüyorsunuz ve doğal olarak pilde vesaire de iki model arasında boyutla beraber bazı farklılıklar var. Tasarımsal olarak cihazımızın üzerinde iki tane fiziksel tuşumuz yer alıyor. Bunlardan üstteki hem bir basma işlevi görüyor hem de menüde bu yuvarlağı çevirdiğiniz zaman zoom in, zoom out yani yaklaşma ve uzaklaştırma olarak da kullanılabiliyor. Altta bir tane fonksiyon tuşumuz var. Bu fonksiyon tuşuna siz kendi kullanımınızda neyi atamak istiyorsanız, kolayca ulaşmak istediğiniz ne varsa onu atayarak o şekilde yapabiliyorsunuz. Şu anda ben mesela bastığımda standart olarak egzersiz modlarını açıyor ve oradan eğer bir egzersize başlayacaksanız hemen seçip hızlı bir şekilde egzersiz modunu aktif edebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz ekran oldukça büyük. bir nokta kırk üç inç boyutlu AMOLED bir ekranımız var. dört yüz altmış altı çarpı dört yüz altmış altı gibi akıllı saatler özelinde gayet yüksek bir çözünürlüklü ve gayet iyi bir ekranımız var. Ekranda eğer dilerseniz her zaman açık ekran özelliği var. Ancak tabii ki böyle kullandığınızda pil ömrü normale göre daha da azalıyor. Bununla beraber otomatik parlaklık var. Eğer isterseniz akıllı saatiniz bulunduğu ortama göre parlaklığını kendi ayarlayabiliyor. Dilerseniz de elinizle parlaklığı istediğiniz seviyeye getirip o şekilde de kullanabiliyorsunuz. Şimdi Watch G T üç modeli ile alakalı konuşmamız gereken önemli konulardan biri HarmonyOS. Bildiğiniz gibi artık giyilebilir teknolojilerde de Huawei pek çok modelinde HarmonyOS'e geçiş yaptı. Ne avantajı var derseniz benim gördüğüm iki tane önemli avantajı var. Bunlardan birincisi özellikle Watch G T iki modelinde pek çok farklı videoda sözünü ettiğim arayüzde bir yavaşlık, o istediğiniz akıcılığa ulaşamama problemi vardı. Watch G T üç modeline baktığımda menüler arasında geçişlerin hızlanması, Bu şekilde böyle küçültüp büyütmeniz, herhangi bir saat içerisindeki uygulamaya girdiğinizdeki atiklik G T iki modelinde eleştirdiğimizden farklı olarak tamamen çözülmüş. Gayet hızlı, herhangi bir şekilde takılmayan ve akıcı bir arayüzü bizlere sunuyor Watch G T üç. HarmonyOS ile alakalı bir diğer avantaj henüz emekleme döneminde ama önümüzdeki dönemde uygulama desteğinin artmasıyla beraber bence çok daha önemli bir yere gelecek. Artık eğer Android bir akıllı telefonla kullanıyorsanız Watch G T üçü, mesela Petal Maps, Maps, Petal Maps, burayı kesmeyin. <laughs> Rezilliğimi herkes görsün. Petal Maps, e, uygulamasını akıllı saatinizde kullanabiliyorsunuz. YouTube bir şekilde yüklenebiliyor. Akıllı saat üzerinden video izlenebiliyor. Bu şu anda çok dediğim gibi emekleme aşamasında. Apple Watch ile kıyasladığımızda ben hep söylüyorum, Android akıllı saatlerinin, yani Android temelli akıllı saatlerin en büyük eksiği işlevsellikti. Huawei bunu HarmonyOS getirerek ve uygulama desteği vermeye başlayarak yavaş yavaş çözüyor. Dediğim gibi önümüzdeki dönemde daha farklı uygulamaların markete eklenmesiyle, yani saatte kullanabileceğiniz markete eklenmesiyle çok daha iyi bir hal alacaktır şu anda emekleme döneminde. Bu arada ben saati ilk kullanmaya başladığımda, daha doğrusu saat bana ilk geldiğinde gündelik hayatımda bir iPhone kullandığım için iOS'la beraber kullanmaya çalışmıştım. Eşleşiyordu ama niyeyse Huawei sağlık uygulamasıyla akıllı saatin bağlantısı devamlı kopuyordu ve başlarda o nedenle kullanmak iPhone'lar için çok makul değildi. Sonra bir güncelleme geldi. Ekran görüntüsünü şuraya bir yere vereceğim. O güncellemeden sonra bağlantı problemi çözüldü. Güncellemeyi yaptıktan sonra hiç kopmadı. Akıllı saatimi iPhone'la kullanabiliyorum. Burada tabii bir parantez açıp bazı özelliklerin iPhone'da olmayacağını belirtmem gerekiyor. Benim gördüğüm önemli eksiklikler, telefonunuzdaki müziği akıllı saat üzerinden kontrol edemiyorsunuz eğer bir iPhone kullanıcısıysanız. Bununla beraber ücretli olan saat ara birimleri, saat arayüzleri iPhone'daki Huawei sağlık uygulamasında yok ama ücretsiz olarak pek çok seçeneğe ulaşabiliyorsunuz. Bir de bununla beraber az önce söylemiş olduğum HarmonyOS ile birlikte gelen farklı uygulamaları saate yükleme özelliğini kullanamıyorsunuz. Bunlar için Android tabanlı bir akıllı telefonla kullanmanız lazım ama temel telefon işlevlerinin, saat işlevlerinin hemen hemen hepsi var. Şimdi Watch G T üçte bunlardan gayrı telefonla konuşma var. Üzerindeki, e, mikrofon ve hoparlörüyle saat üzerinden konuşabiliyorsunuz ve ses iletimi gayet güzel. Karşı taraf sizi gayet net bir şekilde anlıyor. Siz ortamda çok gürültülü bir yerde değilseniz hoparlörleri karşı taraftan gelen sesi duymak için de gayet yeterli. Sağlık ve spor konusunda yedi yirmi dört kalp atışı ve S P O iki ölçmenin yanı sıra işte adım sayma, kalori ne kadar yakmışsınız günde gibi aslında günümüzde ihtiyaç duyulan stres ölçümü gibi E, hemen hemen bütün sağlık izleme özellikleri var. Uyku takibi keza ki bence Huawei hep söylüyorum o alanda en iyilerinden biri. Çok ciddi detaylı bir veri, e, uyku verisini sizlere sunuyor. Bunların hepsi zaten üst düzey bir akıllı saat olduğu için var. Öbür tarafta spor modlarında bizim Huawei'nin yeni çıkan giyilebilir teknolojilerinde gördüğümüz gibi yüzden fazla spor modu var. Hep söylüyorum, benim bilmediğim ya böyle bir spor mu varmış dediğim e, spor modlarını bile Huawei cihazın içerisine yerleştirmiş. Oradan e, hangi sporu yapıyorsanız seçerek yaptığınız spora özgü verilerinizi kaydedebiliyor. Akıllı telefonla entegrasyon konusunda eğer Android bir telefon kullanıyorsanız dediğim gibi telefonunuzdaki işte Spotify'daki müziği değiştirme vesaire gibi özellikleri kullanabiliyorsunuz. Gelen bildirimleri görüntüleyebiliyoruz. Yine herhangi bir işte bana gelen WhatsApp mesajına konuşayım, cevap göndereyim ya da o mesajla ilgili ekstra bir şey yapayım gibi bir durum söz konusu değil. Telefonunuza gelen işte WhatsApp, Gmail olabilir, Facebook, Twitter gibi uygulamalardan gelen bildirimleri bu büyük ekranda rahatlıkla görebiliyor ve okuyabiliyorsunuz. Ancak o bildirimler üzerinde ekstra bir işlev yapmak yine aynı şekilde yok. Huawei G T üçün bildiğiniz gibi G T serisinin hep en iddialı olduğu konu, özellikle şimdi eksi noktasını söyledik Apple Watch'a karşı. Apple Watch'a karşı hep iyi olduğu bir konu vardı. O da pil ömrü. Yine aynı şekilde güzel bir pil ömrü devam ediyor. Huawei on dört güne varan bir pil ömrü söylemiş ama bu e kadar muhabbeti tahmin edebileceğiniz gibi her zaman açık ekranı kullanıyor musunuz? Akıllı saatin parlaklığını ne derecede kullanıyorsunuz? Akıllı saatinizi ekranı ne kadar sık uyandırıyorsunuz gibi değişkenlerle e, belli oluyor. Ben her zaman açık ekran kullanmıyorum. Genellikle ya otomatik parlaklığı alıyorum ya da yarıda kullanıyorum. Çünkü sona aldığınızda gerçekten parlak bir ekran olduğu için gereğinden fazla parlak oluyor. Ortalama değerlerde kullandığınız zaman ekranı çok rahatlıkla görüntüleyebiliyorsunuz. Benim kullanım verimde on on bir günü çok rahat görebiliyorsunuz. Ortalamasını da bu şekilde alırsanız hani niye iki hafta gitmiyor demeyin diye söylüyorum. Her kullanıma göre bu süre artabiliyor, e, azalabiliyor. Fiyat konusunda bugünün fiyatıyla söyleyeceğim. Değişebiliyor fiyatlar biliyorsunuz. üç bin altı yüz liralara kadar çıkılmış durumda. Türkiye'de ne yazık ki hemen hemen her videoda dile getirdiğimiz gibi saatler, telefonlar, laptoplar, her şeyin fiyatı geçmiş dönemlere göre çok ciddi şekilde arttı. Geçtiğimiz yıllarda bu akıllı saatin ikinci versiyonu yani G T iki versiyonu bin liralara kadar bulunabiliyordu ve fiyat performans olarak çok çok iyi bir konumdaydı. G T üç bence G T ikiye göre çok çok daha iyi bir tasarım ve daha gelişmiş özelliklerle geliyor. HarmonyOS'in işte o sağladığı akıcılık, ekstra uygulama yükleme falan ama bir yandan da artık çok ciddi bir şekilde daha iyi paralar harcamanız lazım. üç bin liranın üzerlerine çıkmanız lazım. O konuya çok fazla yorum yapamıyorum. Her videoda dile getirmeye çalışıyorum. Genel olarak keyifli bir akıllı saat, pil ömrüyle, Saymış olduğum başta tasarım ve diğer özellikleriyle gerçekten kullanmaktan keyif alacağınız iyi bir akıllı saat. Burada tabii ki her zaman olduğu gibi kendi ihtiyaçlarınızı belirleyip ona göre bir e, karara gitmekte e, fayda var. Benim genel olarak yaklaşık herhalde bir iki haftadır falan kullanıyorum. G T üç modeli ile alakalı deneyimlerim bu şekilde. Her zaman olduğu gibi siz de aşağıda yorumlar bölümünde kendi yorumlarınızı paylaşın. Bir sonraki videoda görüşürüz.